Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni... Ben en son burada kalmıştım, yenileyememiştim diye arkadaşlarla yenileyememiştim. Arkadaşlar evet, şimdi ben yeniliyorum. Yani çok yeni böyle insanlarla böyle ev yenilemeyi çok severim. Özellikle sizle birlikte yapmayı çok severim. O yüzden bir çekmek istedim. Şimdilik hazırlıyorum. Fazla şeyler doldurmayacağım çünkü yeni eşyalar da gelecek. Ama bu aile daha yeni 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 şeyler yapılıyor. Yani annesi kızı için böyle şeyler yapıyor. Yapmaz. <laughs> Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim abim var ya arkadaşlar. O da TikTok hesap kullanıyor. Hadi abone olmayı unutmayın. O adını söyleyeyim arkadaşlar. Yusuf Sami Pro arkadaşlar. Abone olun böyle çat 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 diye abone olun arkadaşlar. O çok sevinir. İnsanlar abone olunca arkadaşlar bir coşuyor. Lütfen bakın, Allah'ınızı seviyorsunuz. Yani benim hiç abonem yok. Siz inşallah abone olursunuz. Benim abonelerim çoğalır arkadaşlar. Lütfen be. Lütfen ya. Lütfen, lütfen. Bakın sizin için yapıyorum ama siz gene de istemiyorsunuz. Hesap bakın. Ya lütfen. Yapmazdım zaten. Kim dedi? Sallama Azat'cığım. Doğru çekiyorsun. Söyle.